Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün aslında biraz kısa olarak bir konudan bahsetmek istiyorum. İlişkilerde erillik ve dişillik bildiğiniz gibi oldukça gündemde. Birçok yerde bunu konuşuyoruz. Psikologlar dahi bunu konuşuyor artık. O kadar önemli bir hale geldi ki ve birçok insan, bilhassa da kadınlar bu eril dişil dengesizliğinden oldukça şikayetçi bir haldeler. Ben bununla bağlantılı olarak ikiz alevde kadının erilleşmesi hakkında kısaca konuşmak istiyorum bugün. Ee, belki daha sonra bunu daha uzun ele alabilirim. Şimdi e, bildiğiniz gibi erillik ve dişillik söz konusu olduğunda dişil mizacın daha almaya yönelik, yani e, vermeye değil de hani daha pasif, e, almaya açık, e, diğer taraftan daha e, duygulara yönelik ve e, belki biraz daha çekinik durması, değil mi? En temelde en bildiğimiz şeydir. E, eril enerji ise daha aktif olmalıdır buna göre, daha dışa dönük olmalıdır. O bir savaşçıdır, avcıdır, rekabetçidir, istediğini alır. E, ve biliyorsunuz günümüzde kadın ve erkek ilişkileri söz konusu olduğunda bir eril ve dişil dengesizliği söz konusu. Kadın, yani çoğu kadın erkek pasif olduğu, atılgan olmadığı, geri durduğu, nazlı olduğu gibi sebeplerden dolayı ilişkiyi çoğu zaman kadın başlatıyor ve devamında da ilişkinin sürmesi için kadın mücadele ediyor. Kadın her şeyini ilişkiye veriyor. Yani enerjisini, parasını, zamanını. Bu durumda aslında kadın buna mecbur kalıyor. Çünkü ilişkinin devam etmesi gerek. Ve erkek çoğu zaman pasif olduğu için de kadın atılmak, atılgan olmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla ilerleyen zamanda da bu aralarında ciddi bir dengesizliğe yol açtığı için ilişkinin bozulmasına da sebep oluyor. Yani en basitinden ne oluyor? Aradaki çekim azalıyor. Çünkü kadın giderek erkekleşiyor. Ee, ve e, bu durumda kad- e, erkek de giderek dişileşiyor. Tabii bunun birçok sebebi var. Birçok sebebi var. Mesela en temel sebeplerden birisi Günümüzde birçok erkeğin annesinden alamadığı sevgiyi, babasından alamadığı desteği karşısındaki, karşı cinsteki kadından bekliyor olması. Ve ilişki ilerledikçe erkek kadını hem annesi hem de babası yerine koymaya başlıyor. Annesinden alamadığı sevgiyi, ilgiyi ondan almak istiyor. Kadın ona hizmet ediyor, yemek yapıyor, besliyor, çamaşırını yıkıyor vesaire. Bir de üstüne üstlük babasından alamadığı desteği de kadından alıyor, kadından borç istiyor. Kadın evi çekip çeviriyor, hesapları kadın ödüyor vesaire vesaire vesaire. Uzadıkça uzuyor. Şimdi bu konudan daha sonra uzun uzun bahsedeceğim ama bugün ikiz alevde ne oluyor? Çok kısa ona büyüteç tutmak istiyorum. Şimdi ikiz alev yaşayanlar aranızda bu videoyu izleyenler, bir kendinize dönüp bakın. İlişkiyi başlatmak için hevesli olan siz miydiniz? İlişkinin devam etmesi için mücadele eden siz miydiniz? Her zaman ilk adımı siz mi atmak zorunda kalıyorsunuz? Ve karşınızdaki eril taraf, öyle olması gereken taraf size uzun süre geri dönüş yapmıyor mu? Ee, ve üstelik bunların üstüne bir de siz bu ilişkiye çok fazla emek, enerji, para harcıyor musunuz? Çok fazla mücadele ediyor musunuz? Bunun için bir savaş içinde misiniz? Ve üstelik de her seferinde reddedilen ve kırılan siz mi oluyorsunuz? Lütfen buna bir bakın. Çünkü benim gördüğüm e, ikiz alevde çoğunlukla kadın eril rolü oynar. Atılgandır, ilişkiyi başlatır, ilişki için hep mücadele eder. Hevesli olan odur. Karşıdan çünkü bir türlü bir adım gelmez. Yani kadın bir adım, kadın on adım atarsa karşıdaki bir adım atar. İkiz alevde çoğunlukla gördüğümüz şey budur. Şimdi peki bu kötü bir şey mi? Evet, ikiz alev yaşayan kadınların erkekleşmesi ve kadınsı enerjilerini karşılarındakine kaptırmaları anlamında kötü bir şey. Nitekim bunun sonucunda kadın ilişki devam etse de mutlu olamıyor, etmese de mutlu olamıyor. Çünkü devam etse bu durum sürdüğü için kadın hep üzülüyor. Üstelik aradaki çekim de azalmaya başlamış ve kadın giderek daha da sinirli, daha da asabi olmuş. Bu sırada kadın bir sürü de terapiye gidiyor, falcıya gidiyor, e, hocaya gidiyor. Yani kadın o kadar mücadele ediyor ki varını yoğunu ver, veriyor ilişkiye. Zaten sinirleri de yıpranıyor bir süre sonra.
Aynı zamanda kadın çeşitli terapiler yoluyla kendi travmalarını da çözerken bir taraftan da tekamül ediyor. Tekamül etmesi de onun eril enerjisini yükseltiyor. Bu defa yani eril enerjisi iki kat artıyor kadının. Hem karşısındaki erkeğin davranışları yüzünden, hani o mücadele, hırs yüzünden, hem de kendini sürekli tekamül ettirmek zorunda kaldığı için çift taraflı olarak kadın erilleşiyor. Çünkü tekamül biraz eril bir şeydir. Yani bir taraftan kötü, bir taraftan iyi ama sonuç itibariyle her şekilde karşısındaki erkeği küçük görmeye başlıyor, onun zayıf olduğunu hissediyor, ona ilgisi azalıyor, onu artık bir anne gibi seviyor, ona merhamet duyuyor, artık on çekim hissetmemeye başlıyor cinsel anlamda. Şimdi dediğim gibi bu evet bu anlamda kötü bir şey. Bir de enerjisini kaptırıyor. Dişilik enerjisini karşısındakine kaptırdığı için de kadın daha da sinirli oluyor ve özgüveni zedeleniyor. Dolayısıyla hayattaki diğer ilişki dinamiklerini de sürdürmekte zorlanıyor vesaire. Ama tekamül ettiği için bir taraftan kendi travmalarıyla yüzleşirken de bir tarafı da güçlenmeye ve uyanmaya başlıyor dolayısıyla. Tabii böyle bir akıllı bir kadın kendisini sürekli reddeden bu erkeği bir süre sonra elbette hayatından tamamen çıkaracak ve tamamen tekamül yoluna kendini verecektir elbette. Şimdi benim burada üzerinde durmak istediğim, yani vurgulamak istediğim e, ikinci önemli şey, kadının bu erilleşmesi neden? Evet, erkek onu zorladı. Çünkü günümüzde birçok erkek bu dişil mizaca kayma eğiliminde. Çünkü genel olarak kültürümüzde e, böyle bir şey var. Yani annelerin oğullarına aşırı düşkün olmaları ve e, birçok annenin çocuğunu doğururken aslında e, ona bakamayacağı ile ilgili kaygılarının olması, e, sonrasında kocasından yeterince destek görememesi, maddi manevi sevgi görememesi gibi sebeplerle evet günümüzde e, bizim kültürümüzde bir anne oğluna aşırı e, sevgi yüklemesi yapıyor ya da ondan aşırı beklentilere girip oğlundan onun kocası olmasını, babası olmasını, ona bakan, onu seven, ona hep destekleyen biri olmasını bekliyor. E, erkek çocuk da bu role çok çabuk giriyor elbette. En önemli sebep bu ama burada bir şeyin üzerinde daha durmak istiyorum ve daha sonra bu konuyla ilgili daha e, detaylı videolar e, yaparız ama bugün hani kısaca değinmek istiyorum. Kadının bu erilleşmesinin bir taraftan güzel ve olumlu bir işlevi var. Onu söylemek istiyorum. O da şu. Aslında ipucunu verdim, belki yakaladınız.
Tekamül etmek için insanın eril ve yani dişil taraflarını sürekli yoklaması, sorgulaması ve onları bir hizaya, bu şekilde bir hizaya ve dengeye getirmesi gerekiyor. Dolayısıyla tekamül yoluna, uyanış yoluna girmiş bir kadın zaman zaman fazla dişileşecek, zaman zaman fazla erilleşecek ve böyle git gel yaşaya yaşaya o hizaya yavaş yavaş girecektir. Yani dengeye. Hani benim hep bahsettiğim, önceki İkiz Alev videolarında da bahsettiğim anima animus kavuşması, eril dişil dengesi, ida pingala dengesi dediğimiz, yani sağ ve sol dengesi, güneş ve ay dengesi dediğimiz, aslında insanın kamil insan olması anlamındaki durumu kastediyorum. İşte tekamül yoluna giren bir kadın o dengeyi bulana kadar bir sağa bir sola gidecektir. Ve tekamülün ilk zamanlarında eril enerjide olması e, gerekecektir. Çünkü tekamül ilk aşamalarında eril e, olmayı bekler. E, nitekim mutasavvıfların birçoğuna baktığımızda erkektir. E, erkek olmayan kadın olanlarında o tekamülün ilk aşamalarında daha eril olduklarını, daha dominant, böyle yüzlerine bile yansır, daha erkeksi olduklarını görürsünüz. Dikkat edin. E, fakat kamil insan olmak demek aslında bu ikisini dengelemek demektir ve tekamül yoluna girmiş bir kadın ikiz alev yaşasa da, yani erilleşse de, erkekleşse de e, ilişki dinamikleriyle ve tekamül sürecinde e, ilerleyen aşamada daha e, kemale erirken bu ikisini dengelemeye başlayacaktır. İşte o zaman daha merhametli, daha şefkatli ve hayatın bolluk ve bereket enerjilerine de daha açık bir enerjiye girecek ve iletişimini de yumuşatıp kuvvetlendirecek. E, dolayısıyla ondaki o eril güç, o tekamül, Rahman enerjisi, Rab enerjisi onda tezahür ederken diğer taraftan da kendini biraz yumuşatacak ve daha çok insana hitap etmeye başlayacak. Yani o dişi enerjisini de açığa çıkardığında daha çok insana hitap etmeye başlayacak. Ee, ve ilişki dinamiklerini, hayatın diğer yönlerindeki ilişki dinamiklerini de daha güzel oturtmaya başlayacaktır. Tabii böyle olunca bu her iki kanalı da açacak. Ee, kişinin hayatına sadece manevi güzellik olarak değil, maddi güzellik olarak da yansıyacaktır. Yani bir kadının tekamül yolunda ister ikiz alev yaşasın ister yaşamasın, Erilleşmesi aslında normal bir şey, güzel bir şey. Evet, bu bir süre için geçerli. Fakat kadın sürekli burada kalırsa işte o zaman bina ettiği her şey başına yıkılacaktır. Zaten akıllı bir kadın o hırslarından, aşırı mücadele isteğinden çıkacak. Yani o erilliğini fark edip yavaş yavaş dişi tarafa da geçmeye başlayacaktır. Fakat hep söylediğim gibi bunlar süreç ister, zaman ister, hiçbiri birden olmaz. Belki o dengeyi yakalayana kadar yüzlerce seminere katılmanız gerekecek, bin tane kitap okumanız, on tane terapiye, eğitime vesaire katılmanız gerekecektir. Evet, ben ee, genel anlamda bundan bahsetmek istemiştim. Esasında genişletmeye, açmaya çok açık bir konu. Ee, daha e, müsait olduğum bir günde bununla ilgili olarak daha uzun sohbet ederiz. Belki canlı yayında yaparız. Hatta sizin varsa e, böyle istekleriniz, konuşmak istediğiniz canlı yayında olabilir. Bana e, yazabilirsiniz. E, zamanım, yani yakında yoğunluğum azalacak ve o zaman belki böyle bir sohbet yapabiliriz birlikte. Teşekkür ediyorum ilginize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.